Merhaba, bugün sizlere lenfödemden bahsetmek istiyorum. Öncelikle ödemden bahsedecek olursak, ödem hücreler arası aralıkta aşırı miktarda sıvı birikimidir. Ellerde, kollarda, bacak ve ayaklarda başta olmak üzere vücudun hemen hemen her yerinde görülebilir. Birçok hastalık ödeme neden olabiliyor. Kalp yetmezliği, karaciğer, böbrek yetmezliği, albümin eksikliği, lenfödem, gebelik durumları, uzun süre hareketsiz kalmak, tiroid hastalıkları bu durumlara örnek olarak verilebilir. Lenfödem, ödeme neden olan sebepler arasında tedavisinin özellik göstermesi ve erken dönemde daha iyi yanıtlar alınması nedeniyle atlanmaması gereken bir hastalıktır. Lenfödem, lenfatik sistemdeki bozukluktan dolayı oluşur ve dokularda biriken ödem proteinden zengindir. Birçok hastalık lenfödeme neden olabilir. Lenfatik sistemdeki bu bozukluk doğuştan ortaya çıkabildiği gibi travma, enfeksiyon, obezite, kanser ve tedavileri gibi kazanılmış durumlarda da ortaya çıkabilmektedir. Lenfatik sistemde doğuştan yapısal bozukluğu olan kişilerde ufak bir travmayla ya da nedensiz olarak lenfödem gelişebilmektedir. Bu lenfödem gelişimi hemen bebeklik döneminden sonra olabildiği gibi ergenlik ya da yetişkinlik döneminde de ortaya çıkabilir. Gelişmiş ülkelerde lenfödemin en sık sebebi kanser tedavileridir. Kanser hastalarında lenfödemin gelişim sebebi direkt tümörün lenf sisteminde bozukluk yaratabilmesi ve bası yapmasından olabileceği gibi kanser tedavisine bağlı olarak lenf nodlarının çıkarılması ya da radyoterapi sonucu da oluşabilmektedir. Günümüzde en sık meme kanserleri sonrasında lenfödem geliştiğini görmekteyiz. Burada elde, kolda ve gövdede ödem olarak karşımıza çıkmaktadır. Bunun dışında yumurtalık kanseri, rahim, prostat kanseri, kolon kanseri gibi kanserlerde ise bacaklarda, genital bölgede ve karında şişlikte karşımıza çıkmaktadır. Hastalarda lenfödem gelişmeden önce kollarda, bacaklarda gerginlik, uyuşukluk, ağırlaşma hissi, takı, giysi ve ayakkabının dar gelmesi gibi belirtiler ortaya çıkabilir. Bunlar lenfödemin erken habercileridir ve özellikle riskli hastalarda dikkate alınmalıdır. Lenfödem tedavisinde tüm dünyada altın standart olarak kabul edilen tedavi kombine boşaltıcı tedavidir. Bu tedavi manuel lenfatik drenaj dediğimiz elle yapılan bir masajı, çok katlı bandajlamayı, egzersizleri, cilt bakımını kapsamaktadır. Bunun dışında gerekli hastalara rehabilitasyon sırasında pnömatik kompresyon cihazları ve bantlama teknikleri de kullanılabilmektedir. Hastalar hastanede yoğun bir rehabilitasyon programını aldıktan sonra kendi kendilerine yapabilecekleri masaj, bandajlama yöntemleri öğretilmektedir.
Egzersiz programlarına devam etmeleri, diyetlerine dikkat etmeleri hakkında bilgilendirme yapılmaktadır. Yine hastalara ideal kiloda kalmaları gerektiği, riskli bölgelerini darbe, bası, travma, enfeksiyondan korumak için önemli tedbirleri almaları gerektiği konusunda eğitim verilmektedir. Hastaların yoğun tedavi programından sonra kullandıkları bası giysileri konusunda da kullanıma yönelik eğitim hastalara verilir. Fizyoterapi yöntemlerinden fayda görmeyen hastalar ise gerektiğinde lenfatik mikrocerrahi konusunda deneyimli cerrahlara yönlendirilir. Lenfödem önemsenmediği ve tedavisi geciktirildiği takdirde ilerlemekte ve hastaların yaşam kalitesinde ciddi düşüşlere yol açmaktadır. Yine erken evrelerde aldığımız tedavi yanıtı ilerleyen dönemlere kıyasla daha iyidir. Bu nedenle teşhis konulduğunda zaman kaybedilmeden tedaviye başlanmalıdır. Lenfödem ve lenfödem tedavisine yönelik ayrıntılı bilgi için bizimle iletişime geçebilirsiniz.